Bebeklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha daha değişik bir video şu an karşınızda. Sanırım vlog tarzı bir şey olacak ama 2-3 dakikalık bir vlog olacak. En azından bugünü videosuz kapatmak istemedim. Şimdi ufacık bir makyaj. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Başlıyorum, gidiyorum. Şimdi hemen olayı size anlatıyorum. Normalde ben bu videoyu saat 4.30 gibi çekecektim ama satış müdürü geldi diyeceğim. <laughs> Ay burası şey kapandı, bir dakika. Satış müdürümüz geldi. Bu yüzden çıkamadık erkenden ve bayağı geç çıkmak zorunda kaldık. O yüzden de hava karardı. Gizem'le buluşmam lazım. Kız buraya <laughs> geldi. Saati birazcık sıkıntılı olsa da neyse, yapacak bir şey yok. Sabahtan beri, hatta dün akşamdan beri arkadaşlar bir koşuşturma. Ama var ya nasıl koşuşturma yani. Ön yüz yapmaya çalışıyoruz. İki kişiyiz. Dün akşam kaldı, yapamadık ve hani kasada olmama rağmen hani yapamıyorum. <laughs> Yani ön yüz falan yapamıyorum çünkü kasadayım. Ama o kadar insan yığını geldi ki bu sefer artı kişiyi de çağırmak zorunda kaldım. Otomatik hiç kimse ön yüz yapamadı arkadaşlar. O yüzden çok sıkıntılıydı. Neyse, daha sonra işte akşam da müdür şey diye düşünmüş işte, bu kadar işi biz mümkün değil zaten baş edemeyiz. O yüzden yarın, yani bugün geç gelecekleri erkenden çağırdı. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu her zaman kullandığım kapatıcı. Şöyle oralara. Ben de güzel bugün böyle full makyajlı makyajlı olacaktım. Süslenecektim. Nerede? Neyse. Eğer sabah buluşsaydık konuştuğumuz saatte fondöten sürerdim şu anda ama konuştuğumuz saatte çıkamadım. Bu yüzden ne yazık ki böyle. En azından bir kapatıcı olsun. Ve hani şey, sabahtan beri deli gibi cidden bir koşuşturma içerisindeyiz. Daha sonra bölge sorumlusu bizim müdürü ara diyor ki sana haftaya geleceklermiş. Bak olaya gel. <laughs> Sonra işte bizim müdür de demiş ki haftaya gelinemez. Biz her şeyi ayarladık. Mağaza full tamam. Bugün gelmeniz lazım. Yani çünkü bir de hani iznini iptal etti kadın. Öyle de bir sorun var. İzni iptal oldu. Diğer arkadaşlarımız normalde geç gelecekti. Öğlenden sonra gelecekti. Bu sefer sabah köründe geldiler. Yani bir kez daha böyle bir şey olmasın yani. O yüzden trip atmış. <laughs> Bugün geleceksiniz diye. Sonra geldiler Allah'tan. İşin kötüsü cuma günü de geleceklermiş. Ben bu videoyu alan ne zaman açacağım tabii, orası ayrı. Şu ölü görüntüden bir kurtulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu anki tek çabam bu. Güzel bitiyor. <laughs> Mesaj. Bu arada hala ablam ve arkadaşları videomu izlemediler. Şey videosu, şu doğum gününde ne alayım videosu. Ablama ben bir onu şey yapayım bari. Çıtlatayım, kız hala şey yapmadı. Şunu şunu al demedi. Ay arkadaşlar, saat 3'te, 3-3.30 arası benim bir uykum geldi. Tam da normalde çıkış saatime doğru. <laughs> Ama çıkış saate çıkamadık. Bir de bugün bir tane müşteri yüzünden müdürle bir tık böyle bir şey oldu, sürtüştük. Şimdi tam bana dedi ki sen de yemek molana çık dedi. Sonra ben tam yemek molasına çıkacaktım. Bir tane müşteri geldi. Ay, diğer arkadaşım da kasada yok dedim ki tamam hadi sizi ben bir alayım. Arkadaşım çünkü uzaktaydı. Şimdi dedim şey olmasın, beklemesin boşuna. Sonra müşteriyi gönderdim.
Tam bu sefer kendim için yemek bir şeyler alacağım. Hop bir baktım müdür yardımcısı elinde bir tane robot süpürgeyle yanıma geldi. Bunu kasadan geçmen gerekiyormuş diye. Sonra dedim ki ben de eğer fiş falansa şeyi paslayayım. Sonra bana diğer arkadaşım geldi dedi ki sen de ben bir şimdi fatura öğreneyim dedi. Otomatik kafam fatura keseceğime gitti. Sonra müşteriye sordum, dedim ki fatura mı normal mi kesilecek diye. Dedi ki fark etmez ben. Dedim ki tamam o zaman. Fişten halledeyim ben bunu. Sonra işte geçtim. Baktım bu olay faturaya doğru dönüştü. Şimdi kız bilmiyor, gitsem gidemem. Çünkü kız bilmiyor yani kim ne yapacak. Ondan sonra işte adamı geçireyim derken yani bir tık zamanda <laughs> geçmiş oldu aradan. Sonra işte tam ben böyle elimi gene böyle artık gideceğim ağlıyorum. Çocuk gördü beni, sonra bana azar çekiyordu ki kaç saat önceden çıkacaktın Merve falan dedi böyle. Dedim ki ürün geçtim, kişi geçtim, fatura kesildi falan filan. O galiba o ayrıntıyı şey yapamadı. Neyse dedik artık hani azarı yemişken <laughs> konuşmayalım boşuna. Bir de boşu boşuna azar yemiş oldum ya. Şey diyeceğim, neden ben şu an ruju sürdüm ki? Çünkü zaten yemek yiyeceğim. Neyse. Bebek ne vereyim? <laughs> Şu anda makyaj videosu bu kadar da günün geri kalanını, yani akşamın geri kalanını birazdan sizlerle paylaşacağım. Hoşçakalın. Şu an video... <laughs> Vlog savaşları arkadaşlar. Bakın sevgiliyiz biz.
Manyak.
<laughs> Göstereyim mi seni?
Gör.
Kadın eli gözüküyor şu an.
Şöyle senin için ellerimi daha kaslı yapabilirim.
Buluşuldu arkadaşlar şu anda.
<laughs>
Ya seni yerim, yerim, seni yerim.
Merve yüzüğünü çalabilir miyim? Derin bir sessizlik. <laughs> Tamam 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 istemiyorum. Tamam hayır hayır tamam.
Sana uzattım ya. Hayır aldı işte dedim böyle.
Merve senin
Boğazımda kaldı o derece hayır.
bu parmağın olan benim küçük parmağımdan geçmez.
İnşallah bugün çıkartacak tabii.
Allah canını almasın Merve bu yüzük ne?
Canımı batırdı. Hi guys. <laughs>
Yüzük bende nerede kaldı?
Onun farklı ayarlaması var geri zekalı.
Ayarlaması vardı zaten sonuna kadar açılmış olmaz yani. Tek taş al gel bir dahakine.
Hayatımdaki herkes çok pişman. Bir tek ben çok zayıfım arkadaşlar. Ne yapacağız biz bu işi?
Şişman mıyım ben? Kemikleri bir sadece.
Yani şu yüzük eğer olmuyorsa şişmansındır. Bunun başka açıklaması yok herhalde.
Merve sen Türkiye standartlarına göre aşırı zayıfsın tatlım. Sorun sende bizde değil.
Türk olduğumu kim söyledi? <laughs> Değilim, hayır.
Ay değil mi?
Bu da kalkma derler. Kalktığında direkt eve gidecek.
Nereye gidelim bu soğukta? Dışarısı eksi 20 derece.
Dedikodu yapıyorum ben şu an arkadaşlarımla. Arkadaşlar az önce Gizem'e aşık olduğumu söyledim bu arada.
Nereden çıktı?
Telefonumdan.
Arkadaşlar ne habersiniz? Biz Gizem'le buluştuk şu anda. <laughs> Fark etmişsinizdir. Ay, bol bol dedikodu yaptım. Bol bol çalışma arkadaşlarımın dedikodusunu <laughs> yaptım. Özlem Hanım bunu izlerse beni keser.
Herkesin dedikodusunu yeterince yaptı zaten.
Evet, ben bol bol dedikodu yaptım. Bugün bir rahatlama gecesi oldu arkadaşlar. Rakı balığımız nerede gezer?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Allah'ım. Arkadaşlar çok dindar bir arkadaşım var. <laughs> Aşırı dindar. Ben içki diyorum. Kız tövbe çekiyor. <laughs> Ay. Çok yorgunum bebeklerim. Ne yapacağız biz bunu? 2 saattir esiyorum ben burada. Gizem ne yapıyorsun?
Maç skorlarını takip ettim sen ne vlog çekerken.
Tebrikler. Artık vloguma karışmıyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Sizin neymiş?
Sağ ol hayatım, sağ ol. Mevla hayırı.
Ya ben çok zengin olacağım ve siz hepiniz kıskanacaksınız.
İnşallah.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel videolar çıkartıyorum ha. Bir markete girdim kanka. Bu kadar videonun çıkacağını tahmin etmemiştim. Tabii takip etmeniz için kanalımı herhalde o bakışla öyle. Ne videosu der gibi.
Evde internet sorma, evde internet çekmiyor. Çok kötüyüz, çok.
Gerçekten izlemediğini şu an <laughs> öğreniyorum.
Canlı derse giremiyorum. Sen bana izlemek diyorsun ben.
Tabii ki de izleyeceksin. Kankanın videosu o yani sonuçta değil mi yani? Ayıp ediyor.
Ben bir dışarı çıkmaya korkuyorum ama hadi cesaretim varken.
Bir şey diyeceğim. Bir şey yapalım. Bir şey daha, bir şey daha.
Tamam.
5 dakika deniz kenarında.
Tamam oturalım. Allah'ın belası.
Ben 5 dakikanın pazarlığını yapıyorum. Nasıl satayım?
Allah'ın belası.
Böyle bir zamandayız şu anda. El sallasana.
Allah'ın belası.
Sizi seviyoruz.
Köpek.